Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Aga o neydi be?
O ne lan? Ulan demin Allah'ın botlarına düştük ama işte. Yapacak bir şey yok.
Aynen ya. Adamda AVM var, güzel scope var, yapacak bir şey yok.
8 garanti vardı ya bak, 8 garanti. Ya biliyordum zaten öyle bir şey olacağını.
Aga garanti garanti.
Adama ben spreye çıkıyorum. Adam bana AVM'ye çıkıyor. Yani ben ona denk getirsem de adam bir tane atacak.
Aynen.
4 numara AFK galiba.
Tamam.
Ananı amına koyayım.
Ölün amına koyayım.
Küfür az kullanın.
Ne lan?
Kayıttayım.
Oralara sen bir şey koyarsın. Yap yapıştır bizi de alıştır Fırat kardeş.
I need a weapon.
Diyorsun.
Şimdi kayıtta seyredeceğiniz böyle bir kolsuzluk yok.
Maşallah.
Sen de mi kayıt açıyorsun lan?
Açayım mı?
I need a weapon.
<laughs>
Aç istiyorsan oğlum, Allah Allah fark etmez.
Ya ben uğraşamam kanka öyle işlerle.
Sen bilirsin.
He, ver sana video çekeyim dersen çekeyim, sıkıntı yok.
Oğlum jiroskopa alışmaya çalışıyorum şu an.
Ben oradaki jiroskopum.
Aga fişek attılar.
Prison'da kanki. Prison'lu mu?
Aynen. Prison ilerisi.
Biraz.
I need a weapon.
Alan içi. Hemen Prison
Evet, Prison gibi bir şey bu. Ama M16 var sadece ya bende.
Bende M4 var.
Bende belli var.
M4 ile AK.
Allah kurtarsın kardeşim.
Eyvallah.
Çıktım ben de. Dur.
Efendim kanki.
M4'ü yükseltmek, M4'ü yükseltmek için ne kadar harcadın?
Kanki ben M4 Kanlı Kuzgun M24 şey yükseltilebilir araç. Onların hepsini 8100 UC.
Aga nasıl başarabildin 8100 önce?
<laughs> Şans meselesi kanki. Bizim arkadaş 10.000 UC'ye bastı.
Ama ben o kadar açıyorum, materyal çıkmıyor.
Benimkinin %1'ini alamadı.
Ben senden gene iyi almışım lan. İki tane yükseltilebilir silah 600 UC'yi aldım ben.
He?
Toplamda.
Ama yükselttin mi? Önemli olan bu.
<laughs> Olsun oğlum, materyal var iki tane. M4'e saklıyor.
Ben M4'ü 2 seviye yapmışım. Materyal çıkarmaya çalışıyorum. Amına kodum materyali çıkmıyor.
Hacı şeyden çıkar ya.
Kanki ben M24'ten çok aldım ya.
Sandıklar geldiğinde al.
Aga,
Ondan daha çok çıkıyor.
aga bastım, Groza'ya bastım. Groza'yı çıkardım.
Grazo'ya tek attım ben.
Artı bir tane materyal çıkardım.
Bak M24'de şey vardı.
Ben Groza'ya
UC vardı bende 50 tane falan. Onu bastım indirim kuponuyla birlikte 60 UC'ye açıyordum. Bir baktım M24 çıktı. Ulan dedim bu şans güzel bir şeye benziyor. Dedim bir 3800 yükleyeyim. 3800 yükledim. M24'ü 4 yaptım.
Ne güzel işte.
Hı,
Ondan sonra arkasından klasikler birikti ya. Klasikleri açıyorum açıyorum. Hiçbir cacık çıkmadı. En sonunda baktım. Baktım orada kalmış 72 UC. 72 UC'ye bir tane bastım. Buz M4 çıktı. E dedim
Vallahi
şansa bak amına.
şimdi ne oldu amına koyayım?
bende 40 tane şu anda klasik sandık kuponu var.
Ondan sonra dedim bu bir hayır. Bir 5000'lik daha koydum. 5000 UC'de.
Bu bir işaret.
Arkasından evet arkasından şey yaptım. M4'ü 4 yaptım. Kalkan ovası falan çektim. Kara kuzgunu çıkarttım. Kanlı kuzgun mu? Kara kuzgun mu neydi? Kanlı kuzgun. Onu da 2 yaptım.
Allah kuzum. Aga sen bayağı bir ballısın.
Ne kanki anlamadım.
Sen bayağı bir ballısın.
Kanki bal sürdük.
Maşallah maşallah. Kanka bende yükseltilebilir silah yoktu. Açtım. Normal bu akeme var ya. Dinozora benzeyen. Dinozor akemesi artık her ne bok. İki onlu açtım. İkisinden de materyal verdi birer tane. Ondan sonra M4 buz çıktı. M4 buz çıktıktan sonra bir daha materyal vermedi. Groza'ya bastım. Groza'da hem Groza'yı verdi, bir tane materyal verdi. Daha da bir şey vermedi.
Allah kanki ben bir tık şansımı iyi kullandım. Şu an mesela 2800 falan diyorlar hesaba benim.
Hı.
Ölü fiyatı değil, normal fiyatı. Ölü fiyatına zaten satmam.
Kanka saat.
Oynarım daha iyi. Ama
Aha motor var.
Önümüzde
motor geçiyor
Önümüzde
motor var.
önümüzden.
motor var.
Düştüler.
Durdular.
Adama bak direkt loot'a çöküyor ya.
Kanka loot'un amına koymuş sanki bu adam.
<laughs> Tek kişi miydi lan bu?
Efendim.
Kanka loot'ta bir şey yok ha.
Aynen.
Bir bakayım kurcalayayım olsun. <laughs> Arkadaşlar sanki sesi kalk bir seviye gelir mi?
Arkadan. Ya hep leşlerimi çalıyorsunuz ya.
Kanka ben o kadar sıktım amına koyayım. Bir yattı yere bir daha sıkamadım.
He? Yok.
O kadar sıktım adam bota. Bir yattı bir daha sıkamadım.
Hepsi dökeyim mi? Ha, şeyi bırak. Bunu buraya bırak. Limonların yanında dur.
Kanka onun yakıtı yok ya.
Aynen.
Ya,
O Volcano.
Sen şimdi 200 milyon
M16'yı bile yükseltmiş bu adam.
Onda zaten bütün silahlarım var ya. Temin de pompalıyla sıkmıştı.
Bayağı bir uzak.
4 numarayı baymışlar galiba.
baş.
Kanka bayağı bir uzak. Valla hiç gidemem. Zaten bot.
Ya Rukiye sen benim niye paralarımı kurcaladın?
Gidene kadar o bot kaybolur.
Lan mı bakıyorum?
74 mü? İki tane de çakmak ama.
Aga full toki yapak çok iyi. Şu an alan var.
Evet. Ama dürbün bakımından dürbünüm yok.
Benim de yok. Oo canım gitti lan. Oo. Enes.
Hı.
M24 istiyor mu kardeşim?
Severiz.
Gel vereyim.
Çiçekler çok. Bunu getireyim istiyor musun?
I got supplies.
Niye?
Benim
Mermi de salarsın azıcık değil mi? O 400.
Allah 200 220 tane var salarım yani. 100 tane.
Neyden?
7.62.
I got supplies.
762, 15, 20, 30, 40 tane falan. Fazla istemiyorum. Bak burada 556 falan var ya. 400 tane 556 mı oldu?
Bana atsana.
Atayım.
5 ile 6 lazımsa ben de
Aşağıda bot var.
Aşağıda biri var.
Bot bot.
İçeri mi girdi? Yo dışarıda. Odaya mı girdi lan bu? Evet, karşıya girmiş.
Burada elektrikler yok. En yakın zamanda benim telefon kapanır.
Bu botçuk nereye gitti lan?
İçeride.
Oğlum ne ara çıktı bu?
Hadi bakalım.
Fırat öldürmeden ölürsün herhalde.
Adamı görmedim ki. Adam şeyden ön kapıdan mı girdi? Ben de diyorum yukarı mı çıktı acaba?
Aga drop'u basalım. Değil mi?
Vallahi olur.
Yok.
Hadi basalım. Bug geldi.
Buggy.
Adam var ya anasını siktiniz. Bindin o arabaya Fırat. Yok mu Red Zone'da bir takım patlaması?
Severiz.
Aga bunda çok şanssız var.
Vallahi ben de öyleyim ya. Red Zone çeker gibi.
MK.
Alacaksın mı?
Aldım.
Yok ben almam.
Dur la, arkaya geçeyim, siz kullanın. Ben kötü kullanıyorum. Araç var.
Karşıda araç.
Önümüzde.
Araç geliyor üstümüze doğru.
Yedi benden. Uuu.
Kanka haraç bayatında biliyorsun affetmem.
3x vardı. Nereye gitti o? <laughs> 3x'i mi?
<laughs> 3x mi?
Attım.
Burada 3x var.
Tamam. Yalnız güzel aldık ha.
Aynen. İyi alın.
Temiz temiz. Güzel.
Şu ilerideki Uaz'ı alalım istiyorsanız. Şurada.
Marked a location.
Ya adamlar çok güvendi kendilerine ya.
Aynen.
Birimize de bir tane vuramadılar ya. <laughs> Arka lastiği patlattın.
Bunda lastiği yok.
Ya bilmiyorum.
Bunun ne ara lastiğini patlattılar ya?
Bir de adamlara sıkarken patladı.
Olabilir.
Aga aga aga.
Aa şeyde Fury evinde adam var. Araç durmuş orada. Baktan gördüm.
Emin misin lan? Ben kimseyi görmedim.
Ya bilmiyorum, araç gördüm ama.
Şey, garajdakidir.
O da olabilir mi? Aa bak buggy de var ama orada. Bak şurada.
Marked a location.
Kimse yok gibi ama.
Olmadı aracı alırız ya garajdan.
Kimse yok oğlum, kimse yok. Sakin.
Aga bunun dört tekerleğini patlattı.
Bayağı orospu çocuklar.
Oğlum ne yapmış bunlar anasını satayım. Bunun da patlat. Yuh. Görev mi var acaba? Ya şu sesi hiç sevmiyorum ya.
Gün çıkmadı ya.
Bunu da patlattılar. Aga birimiz şu buggy'yi alsın.
Buradan geçmemişler.
Sanki bir yerde araba gördüğüm gibi.
Yok, araç yok. Ya böyle idare ederiz ya alana kadar.
Araba kendi kendine dönüyor ama.
Hı hı. Şu karşıdaki üçlü evlerde oluyordu ama.
Bakalım.
Araç bizim kimmiş yok burada da.
Burada olsaydı gelip bunu da patlatırdılar. Ama
Ananı sikeyim.
Ya
Bug'ya bak. Yandan mı?
I got supplies.
556 var yanında.
Evet. M4 de yaptırmışlar yanına.
M4'ün olmadan önce
Arkamıza.
Taşın oradalar. Çok iyi.
Kanki kimleri aldın? Başka bunlar.
Aynen.
Nerede onlar?
Birini zaten direkt bitirdim.
İki kişiydi onlar ya. Biri kırmızı kasklı bir şeydi.
Diğeri aşağıya doğru atladıydı ama. Drop düşüyor.
Aga yok, adam yok. Yer yazmış şey.
Bu muydu o amca? Hayır değildi bu ya.
Buydu bu. Kırmızı elbiseli.
Aa, olabilir bilmiyorum.
Info. Adam direkt
Kanka suyun altına dolaşıyor. Karşıda.
Gördüm birini koşuyor.
Marked a location.
Aşağı mı düştü lan o?
Birini bitirdim, öbürü işaret attığım yerde. Böyle bir hatayı yapamaz.